Y B M Hawking, kırmızı kart gösteriyorum. Evet. <laughs> Nereden bildin sıradaki konuyu? Özel Özgür Reisimiz. Ya çok seviyorum. Bu, bu abi sayesinde gerçekten çok komik, güzel içerikler. Demiş ki mitingden önce, mitingde demiş çok büyük bir sürprizim var. Millet de bekliyor, tamam mı? Ön, harbiden önden söylemiş çok büyük bir sürprizim var diye. Sonra mitinge çıkıyor. Sürprizimi açıklıyorum diyor. Cebinden kırmızı kart çıkarıp gösteriyor. Diyor ki iktidara kırmızı kart gösteriyoruz. Tamam, bitti arkadaşlar. Kırmızı kartı gösterdi. Olay bitti. Size daha önceden demiştim ya. Bakın hiç abartı değilmiş o ha. Bu adamların yapacağı yalandan muhalefet anca en fazla söyleyebilecekleri şey bu millet aç aç olur demiştim. Gerçekten de öyle. Çünkü şöyle düşün. C H P iktidarda olsa, A K P muhalefet olsa tıpatıp aynısını söyler. Yani muhalefet rolü A K P'de olsa aynısını söyler. Başka neler? Zam yapılsın, zam gelsin. Zam gel ama kırmızı kartı akıllarına getiremezlerdi büyük ihtimalle. Çünkü başka ne diyebilir ki? Mesela anayasa değişikliğine hayır diyebilir mi? Diyemez. Sığınmacılar geldiği zaman sığınmacılar gitmelidir diyebilir mi? Diyemez. Çünkü o da yarışıyor. Gerçekten önemli konularda karşı olabilir mi? Tavrını gösterebilir mi? Gösteremez. Şimdi tabii ki Özgür Özel reisimiz aynı zamanda ekonomist. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim başımızdakiler. İktidar, muhalefet hiç fark etmez. Bayağı iyi ekonomistler. Yani eko- ekonomi deyince ekonomi konusunda çok iyiler abi. Ekonomiyi sizden öğrenecek değiller. Ekonomiyi ekonomistlerden öğrenecek değiller. Şimdi ekonominin boz- nasıl bozulduğunu şöyle açıklamış abi. Özel Özgür abi. Diyor ki geçen sene diyor asgari ücrete doksan tantuni alınırdı. Şimdi asgari ücrete altmış tantuni alınabiliyor diyor. Millet şimdi buna dalga geçmiş, tamam mı? Ama abicim adam klasik erkek işte. Klasik erkek. Biz erkek olarak sürekli bunun hesabını yapmaz mıyız? Bir önümüze bir tantuni gelir. Çok büyük ihtimalle o da onu yaptı. Çok büyük ihtimalle o da onu yaptı abi. Önümüze bir tantuni gelir. Fiyatına bakarız. Sonra deriz ki lan şimdi bu maaşla bundan kaç tane alınır? Üstüne iki ayran alsak. <laughs> Üstüne her seferinde üstüne birer ayran alsak. Siz de öyle garip şeylerin mutlaka hesabını yapmışsınızdır abi. Çünkü erkek değil mi? Erkeğin ata sporlarından bir tanesidir. Böyle saçma sapan hesaplar yapmak. Ben size bir şey söyleyeceğim mesela arkadaşlar. Geçen gün eski video vardı ya, o denk geldi gene. Travesti bazı ablalar var. Çok önemli özlü sözü vardır onun, hatırlıyor musunuz? Bir tane müşteri gel, gelir arkaya oturur. Arkada da bir tane şey var. Arkada bir tane. Travesti olduğuna hala da inanmadım. Trap deniyor ona herhalde. Arkadaşın abi o travesti dediği. Arkada da bir tane var. Öndeki de hem pimp hem yani player manager.
Öndeki abla da player manager. Yani hem player hem manager. Şey gibi Hacı vardı ya bir ara. Onun bir sözü var şimdi. Player manager'ın öndeki. Arkadaki, arkada oturan adama bir sözü var. Aynen takım kaptanı. Para verir misin canım? Absolut alacağız. Lan videoyu görünce durdum. Şöyle bir hüzünlendim ha. Amına koyayım dedim. O zamanlar ekonomi ne kadar iyiymiş. Bir blowjob'a Absolut alabiliyorsun. Komik çünkü gerçek. Şöyle bir baktım. Şöyle bir baktım. Aga be dedim. Aga be. Demek ki o zamanlar bir blowjob'a Absolut alınabiliyormuş. Bence bununla da, bununla da ilgili konuşması lazım. on sene önce, on sene önce miydi o video? Bir blowjob'a Absolut alınabiliyordu. Şimdi en aşağı dört beş blowjob. Belki daha fazla Absolut. Nasıl oldu bu uçurum, nasıl oldu arkadaşlar? Hem de Rose. Rose alabiliyordun ya, travesti içeceği. Rose Absolute'u biliyorsunuzdur arkadaşlar. Mesela bazılarınız çıkıp şimdi diyebilir. Abi ben, ben de Rose Absolute içiyorum. Ben travesti değilim ama. Tabii ki travestisin. Henüz farkında değilsin. İlk semptomlar, travestiliğin ilk semptomları arkadaşlar Rose Absolute içmektir. İkincisi aldığınız araba markasına göre değişir ama onu şimdi söylemeyeyim. <laughs> Linç gelmesin. Evet. O zamanlar, o zamanlar abi gerçekten şey yapılabiliyordu. Bir blowjob'a bir Absolut alınabiliyormuş demek ki. Ağız emekçilerimiz, ağız işçilerimiz de krizden gerçekten çok ciddi etkilenmiş. Ben mesela beklerdim muhalefetten. Ağız işçilerimiz için rahatlatma paketi hazırlayacağız diye. Bak niye gelmedi ki o? Ağız işçilerimiz, ağız işçileri için rahatlatma paketi. Mesela şeyi sabitleyeceğiz. Bir mesela çok biliyorlar ya abi. Herkes çok biliyor. Öyle yapınca düzelecek sanıyorlar. Mesela diyecek ki bir blowjob'u bir absolut parasına sabitleyeceğiz. O sabit kalacak abi. Bir blowjob'u bir absolut parasına sabitleyeceğiz. Ama o zaman ne olur? O zaman da şu olur abi. İşte millet hemen yolunu bulur. Millet hemen yolunu bulur. Önce çok büyük ihtimalle kaçak mülteci travesti getirirler. Kayıt dışı mülteci travesti çalıştırırlar büyük ihtimalle. Ondan sonra derler ki bizim buradaki ağız işçileri zaten çok şımardı ya. Bu ne? Absolut istiyorlar falan. Bak biz burada iki üç beş on blowjob'ı bir absolut parasına çıkartabiliyoruz. Kayıt dışı kaçak travestilerle. O yola giderler. Kaçak yoluna giderler büyük ihtimalle. Onun haricinde işte ben biliyorum abicim, ben bak Türkiye'de uygulanacak ekonomiyi biliyorum. Ekonomi biliyorum. Asgari blowjob ücreti, yani asgari blowjob ücreti bir absolut olursa ondan sonra mesela ne olur? Ha der öyle mi? O zaman der on iki saat blowjob yapacaksın aga. O zaman on iki saat. İki kişinin blowjob'ını bir kişiye verirler. Ben biliyorum abicim, ben vatandaşım biliyorum ben. İki kişinin blowjob'ını bir kişiye verirler. Çok büyük ihtimalle iki kişi bir blowjob'a girer. Ben biliyorum abicim şeyimi. on iki saat çalıştırırlar. E ne yapacaklar ki? Grev yapamazlar. Boykot yapamazlar. Ne diyecekler? İş yavaşlatma eylemi mi yapıyoruz diyecekler. İş yavaşlatma eylemi yapsalar müşteri karlı çıkar. Blowjob veren. Blowjob veren karlı çıkar. Blowjob veren de işini biliyor.
Blowjob veren de işini biliyor. Der ki ha öyle mi? Bir blowjob bir absolut mu? Tamam kanka o zaman. O zaman on iki saat. İki kişinin işini sen yapacaksın bundan sonra der. Üç kişinin işini sen yapacaksın der. Mesaiye kalacaksın kusura bakma kanka. O absolutun parasını çıkaracaksın der. Ya da ha şunu da biliyorsunuzdur. Onu da kesin yaparlar. Ben sana şimdi absolut parasını vereyim. Sen bana kayıt dışı olarak elden geri ver. Elden geri ver. Elden geri ver dediği de handjob olarak geri ver diyor yani. Onu da yaparlar kesin. Ondan sonra çok büyük ihtimal bak mesela şey vardı. Muhalefetin hatırlıyor musunuz? Çiftçiyi rahatlatma paketi. Mesela neydi? Çiftçiyi rahatlatma paketi neydi abi? İşte söylemedi. Onun içeriği neydi? Çiftçiyi rahatlatma paketi. Onun içeriğini söylemeyeceğim. Zaten ilk travestinin bakın. Siz gençler bilmez bunu. İlk travestinin çıkışı zaten o. Baktılar çünkü bayan ağız işçisi vatandaşlar minimum bir fiyat istiyor, tamam mı? Ondan aşağı düşmüyorlar. Sonra erkekler de dedi ki ya biz bunun aynısını Çin'den getirtiriz. Sonra Çin'den kadın getirttiler ve sonuç ortada. The rest is history. Çin'e otuz dolar sınırı koyup kendininkini satacak. İşte aynen. Oğlum o da çok ilginç değil mi lan? Adamlarda Asyalılarda her şey sahte. Ama kadın sahte olduğu zaman açık açık ladyboy diyorlar. Bir o konuda delikanlılar lan. Ciddi mesela Winnie the Pooh istiyorsun abi. AliExpress'ten, Temu'dan falan. O gelen Winnie the Pooh'ların tipleri falan biliyorsunuz değil mi? <laughs> Falan diye böyle. Gerçek ayı yollayacak neredeyse. Gerçek ayı fotoğrafı falan yollayacak neredeyse. SpongeBob falan Nightmare Fuel yapmayı nasıl başarıyorlar ben de bilmiyorum. Ama kadın konusunda harbiden çıkıp ve onu da zaten çok iyi yapıyorlar. Taklidini çok iyi yapıyorlar. En iyi çakma, en iyi taklit o. Onda ama söylüyorlar açık açık. O konuda gerçek, o konuda helal olsun gerçekten. Konu nasıl buraya geldi lan? Ekonomi. Ekonomi bizi delirtti arkadaşlar. Ekonomi gerçekten bizi delirtti. Apo'nun karı zindandan çıkmadan karı derdine düşmesi demiş. Valla ben bazı kızları tanıyorum. Bizim memleketteki bazı kızları tanıyorum. Apo şimdi dese ki bana nude atın. Ay bad boy. Düşünsene çünkü adam Türkiye'de bad boy'un üst noktası yani. Bana dese ki şöyle beyaz tenli sarışın hatunlar, balık etli hatunlar bana nude atsın dese. Zey zey yok artık. Nasıl yok artık? Nasıl yok artık? Bad heval. Bak çok ciddiyim ha, şaka da değil bu arada. Arkadaşlar biliyorsunuz kimdi o, Ümitcan Uygun muydu? Ona bile ne kadar çok atmışlar nude. Bak kesinlikle de şaşırmıyorum ha. Kesinlikle şaşırmıyorum. Yok canım, mümkün değil bence. Size bir şey söyleyeyim mi? Apo'nun instası olsun. Daha kendisi bile istemeden ona yürüyenler. Türkiye'de, Türk, Türkiye'de bir de. Hani Almanya'dakilerden falan bahsetmiyorum. Ona yürüyenler, nude atanlar. Ben biliyorum abi, ben malımı biliyorum. Ha sadece kadınlar için geçerli değil. Aynısının kadın versiyonu olsa erkekler de yürür. Belki daha az, oran olarak belki daha az olur ama şey işte ya. Keko.
<laughs> Reis var ya. Kes, ya cidden böyle düşünüyorsun değil. Kesinlikle. Yani ben arkadaşlar bir kere size mesela şunu söyleyeyim. Türkiye'de famous, infamous hiç fark etmez. Başka ülkelerde de böyle. Ted Bundy'nin bilmem nenin ne kadar çok hayranı var. Columbine Shooter'ların ne kadar çok hayranı var. Hadi bak, Columbine Shooter'larda şey diyebilirsiniz. Bunlar böyle ezilmiş, bullylenmiş çocuklar. Diğer bullylenmiş çocuklar da bunları işte seviyorlar falan diyebilirsiniz. Ama mesela seri katil. Sadece kadın öldüren seri katiller. Şeyin bile varmış ya. Night Stalker'ın bile varmış yanlış hatırlamıyorsam. Night Stalker bir de seri tecavüzcü falan. Ondan sonra ha, ortak özelliği tipler tabii yerinde. Tipler yerinde. Çünkü bazı seri katiller var. Böyle bıyıklı mıyıklı, göbekli möbekli. Onların o kadar hayranı yoktur büyük ihtimalle. Bizde arkadaşlar biraz bile ünlü olsun birisi. Bak en leş insanı düşünün erkeklerin arasında. En leş insan. Ben mesela bakın bir tanesi sü- sürekli chatten söyleyip duruyordunuz. Abi şu adamı da çağırmışlar seminere diye. Ben de diyordum ki ben hayatımda hiç tanımadım, hiç görmedim bile o adamı. Abi şu adam hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi adını tabii ki vermeyeceğim ama şey gibi düşünün yani. Bir gezegen söyleyin lan. Chewbacca'nın gezegenin adı neydi ya? Ha, Kaşik, Kaşik. Kaşik. Kaşikli mesela Mahmut diyelim. Kaşikli Mahmut. Siz sürekli onu söyleyip duruyordunuz. Abi Kaşikli Mahmut hakkında ne düşünüyorsun? Abi diyorum bilmiyorum, tanımıyorum. Eminim güzel bir insandır falan. Şimdi bir olay olmuş onunla ilgili. Kaşikli Mahmut'la ilgili. Öyle olunca fotoğrafını gördüm. Kaşikli Mahmut diye.
You gotta be fucking kidding.
Hani arkadaşlar millet troll yapar ya. Sadece tipinden üç senesi var diye. Sa- Sadece tipinden üç senesi var diye troll yaparlar ya. Şimdi ben de görmüş olsaydım ben de aynısını derdim. Sadece tipinden üç senesi var diye. Sonra da bana derlerdi ki vay faşist Efe Aydal şey yapıyor. Renkli, renkli vatandaşlarımızı kategorize ediyor. Tahmin edin ne olmuş? Hırsızlıktan üç sene yemiş. Ben dedim oğlum size. Hatta şey yazmışlar. Daha önceki işlediği suçlardan dolayı üç sene yemiş yazmışlar. Yorumlarda da millet şey yazıyor. Abi hırsızlıktan mı? Yok siyasi suç amına koyayım. Siyasi suç. Galileo'ymuş, tamam mı? Dünya yuvarlak demiş. Bunlar da demiş ki aa olmaz öyle şey, dünya düz. Seni üç yıl bir hapse atalım. Saz çalmış saz. Suçu saz çalmakmış ya. <laughs> Bakın mesela arkadaşlar, o mesela o tipi gördünüz değil mi? Bak o tipe yürüyen kızların haddi hesabı yoktur. Zengin kızından tut. Belki kolej kızlarından bazıları. Böyle beyaz Türk pamuk kızlardan. Keko kızlar zaten. Bak yürüyen haddi hesabı yoktur yani. Size o kadar söylüyorum ki o bile aslında ortalama sayılır. Hiç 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 olmayacak birini düşünün. Mesela Katliam Beşli diye bir mesela Katliam Beşli diye bir ekip düşünün. Oradan mesela ondan hiç olmayacak bir adamı düşünün. Ona bile.
Ki zaten onun kanıtını biz gördük. Onun kanıtını gördük zaten. Gerçekten de olmuş yani. <laughs>